Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi sana neler söylemek ister diyeceğiz. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız. İnşallah sizlere faydalı olan güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyetlerim bu yönde ve tüm açılımlarımı bu niyetlerle yapıyorum arkadaşlar. E, tabii ki bu arada kanalıma yeni gelen, beni ilk defa gören arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı da lütfen unutmayalım. E, ve bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. İnşallah sizlere şifa olur arkadaşlar. Ve belli farkındalıklara ulaşmanıza vesile olur. E, bu şekilde olursa ne mutlu bana. Evet, şimdi her zaman yaptığımız gibi iki tane olumlamayla başlayalım arkadaşlar. Birinci olumlamamız buradan gelecek. Bakalım. Evet, şöyle geldi. Dinç ve özelim, enerjim yüksek, her an yaşam beni yeniliyor. Tüm enerjim ve frekansım beni bugün en iyi halimle tutmak için çalışıyor. Ben inandığım gibiyim, olmak istediğim kişiyim dedi arkadaşlar. Olmak istediğim kişiyim dedi. Çok güzel bir olumlama çıktı. Ve ilk defa da çok farklı bir olumlama çıktı. Genelde hani hep aynı olumlamalar çıkıyor bu kadar kartın arasından, her niyeyse bugün farklı bir e, durum oldu. Peki bir tane de buradan gelsin. E, bu olumlamanın adı da davet ediyorum olumlaması arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Hayatıma daha fazla bilgeliği, anlayışı, eğlenceyi, yeni deneyimleri, huzuru ve bolluğu davet ediyorum. Hayatıma daha fazla bilgeliği, anlayışı, eğlenceyi, yeni deneyimleri, huzuru ve bolluğu davet ediyorum dedi. Yorumlara da bunları yazalım ve bu şekilde kodlamış, hayatımıza da hızlı bir şekilde çekmiş olalım arkadaşlar. Düşünce gücü çok önemli. Her zaman olumluya odaklanmayı unutmuyoruz. Şartlar, durumlar, koşullar ne olursa olsun. Peki aklınızdaki kişi şu anda size ne söylemek ister? Birkaç tane cümle alalım bakalım anlık enerjilerde. Şu anda size ne söylemek ister? İki tane cümle alalım. Evet, ilk cümlemiz şöyle. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. İkinci cümlesi, iki şey arasında kaldım diyor arkadaşlar. Yani bu kişi iki şey arasında kalmış. Mesela ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Mantığıyla duyguları arasında kalmış olabilir. Böyle bir sıkışmışlık hissiyatı var. Ama ne olursa olsun her şeyi, yani şu an ne yapıyorsa sizin için, ikiniz için yaptığını söylüyor. Böyle bir mesaj size geldi. Evet, peki aklınızdaki kişi, kişi sizinle ne konuşmak ister, ne söylemek ister? Buna geçmeden önce bu kişinin birazcık ruh haline bakalım arkadaşlar. Evet, şu anda kendini bize anlat desek nasıl anlatırsın bir söyle bakalım.
Nasıl anlatırsın? Sevgi doluyum diyor arkadaşlar. Sevgi doluyum, güvende hissetmeyi, sevilmeyi, sayılmayı istiyorum diyor. Güvenli olanı tercih etmek istiyorum. Kendimi güvende ve koruma altında hissetmek istiyorum diyor. Yani şöyle bir duygu var sanki bu kişide. Ee, sevmek, sevilmek, saygı duymak, kendini güvende ve konforlu alanda hissetmek. Yani böyle belirsizliklerin olduğu değil. Acaba seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? Saygı duyuyor muyum? Duyu, duyu, duyuyorlar mı bana veya da duymuyorlar mı? Konuşamadım. <laughs> Ee, bu şekilde bir ikilemde değil de net bir enerji görmek istiyor ve kendisi de bu net enerjiyi karşı tarafa hissettirmek istiyor arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında da biraz böyle e, etrafındaki insanların merkezinde olmak, dikkat çekmek, e, bunu istiyor. Biraz böyle bağımsız enerjiler de aynı zamanda özgürlük teması öne çıkıyor arkadaşlar. Daha özgür olabilmek ya da alabildiğine özgür olmak, e, alamadığı kararları alabilmek ki burada hem duygusal anlamda hem de mantıkla ilgili, e, yani iş, kariyer konularıyla alakalı e, bağımsız hareket etmek, özgür enerjilerde olma e, durumu söz konusu. Ve aynı zamanda da aklınızdaki kişi arkadaşlar seçici enerjilerde. Yani e, iş anlamında, ikili ilişkiler anlamında seçici, yani bazı standartları olan e, bir tabloda e, ve e, kesinlikle diyor arzu ettiğim o duruma kavuşacağım. Arzu ettiğim o iş, arzu ettiğim o güzel ilişki. E, yani seçici ama bu seçici olmasının ona bir dezavantaj sağlayacağını değil, tam tersine hayal ettiği noktaya, arzu ettiği noktaya kavuşma şansını arttıracağını düşünüyor. Ee, ve artık güzel şeylere ihtiyacım var. Ben de bir şeyleri kutlamak istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın belki de şu anda e, bunu kutluyor. Özellikle bu sevgi enerjisinden bahsettik ya burada. Ee, sevgi içinde hissetmek, sevgisini göstermek, sevgiyi almak, güvende hissetmek ve hissettirilmek e, kişi için önemli. E, bunu yaşamak istiyorum. Bunun tadına varmak istiyorum. Çünkü hayatımı çok kısıtladım. Çünkü e, hep hayatı negatif yönleriyle e, aldım. Ama artık istiyorum ki keyifli bir döneme gireyim. Bir şeyleri kutlayayım, daha çok eğleneyim, daha çok kahkaha atayım. E, bu kişi bunun derdinde ve bu mutluluğu da paylaşma e, niyetinde arkadaşlar. E, böyle her şeyi kendi içinde yaşayan çok ketum bir karakterse aklınızdaki kişi. E, burada biraz daha bu mutluluğun paylaşıldığı, belki de sevginin paylaşıldığı, sözlere döküldüğü bir e, durumda ya da buna gelmek istiyor. Böyle bir haleti ruhiyesi var. E, ve burada arkadaşlar bu kişi anlık enerjilerde Gerçek mutluluğu çok arzuladığını söylüyor. Bakın iki kartta da mutluluğun altı çizilmiş. Ve bu kişi diyor ki bu saatten sonra artık beni mutlu edecek insanların peşindeyim. Beni mutlu edecek insanların, durumların peşindeyim. Bunun dışındaki insanlarla işim olmaz diyor. Demek ki bu zamana kadar bu konularda bayağı bir sıkıntı çekmiş. Belki olmadık insanların peşine düştü, belki olmayacak dua, dualara amin dedi. Yani bu kişi şu anda bu saatten sonra e, beni kim mutlu ederse onun yanındayım, beni e, nasıl bir iş memnun ediyorsa oradayım şeklinde düşünüyor. Ve bu konuda arkadaşlar ısrarcı. E, bu konuda belli bir çıtaya gelmiş gibi gözüküyor. Ve bunun dışında da bu kişide bazı tutkular da ayyuka çıkmış. Şu anda tutkulu, hatta takıntılı e, diyebileceğimiz seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Ve bu kişi arkadaşlar e, şu anda e, kendi ekonomisini düzeltmeye çalışıyor. E, bu anlamda evet e, bir şeyleri atlatmış gibi ya da bir kısmı için bu kişi kendi ekonomisine, kendi işine gücüne katkı sağlayacak insanlardan destek alıyor olabilir. Yani bu kişiyi böyle koruyan, kollayan, zor durumlarda yanında olan kişileri e, var gibi gözüküyor. E, ve bunun dışında aklınızdaki kişilerin bir kısmında bazı bağımlılıklar olabilir arkadaşlar. Bu Allah korusun bir madde bağımlılığı olabileceği gibi. Bunun dışında kişinin engelleyemediği bazı istek ve arzuları olabilir her anlamda. Ki burada da bir tutku ve e, takıntı durumunu vermişti. E, bu şekilde bir durum olabilir. Bir kişiye karşı bağımlılık, bir duruma karşı bağımlı olmak, takıntı geliştirmek, kendini geri tutmak istese bile bunu başaramamak. Bakın bu enerjilerde e, bir yoğunlaşma var kişide. E, ve bunun dışında bu kişi e, aslında kendi hayatını değerlendirdiğinde güçlenmesi gereken noktaları şu anda çok düşünüyor. Ve özellikle de bakın bu safir kartımız arkadaşlar, yani bu mavi olan kartımızda ilişkilerde dönüşüm kartıdır. Bu kişi ilişkilerinde bir dönüşüm istiyor. Yani onu memnun etmeyen ilişkilerde bir dönüşüm, değiştirebiliyorsa değiştirmek, değiştiremiyorsa e, bunu ortadan kaldırmak şeklinde mesela düşünebiliriz. Mutlaka ilişkilerde bir dönüşüm sembolize ediyor. Bu ailesiyle ilgili e, bir ilişki olabilir, bu arkadaşlarıyla ilgili olabilir, sizinle ilgili olabilir ama ne olursa olsun bu kişide böyle bir dönüşüm niyeti var e, diyebiliriz. Bunun dışında bu insanın bir mahkemesi olabilir arkadaşlar. E, bu mahkeme sonucunu bekliyor olabilir. E, ya da bu bunun dışında kişinin kendi içinde bir yüzleşmesi, hesaplaşması, e, ikili ilişkilerle ilgili, ailevi konularla ilgili kafa yorması da olabilir tabii ki. Ve dediğim gibi bir kısmı için gerçek bir mahkeme süreci de olabilir. E, bunun dışında bu kişi bakın e, sarı kartımızda bir iletişim vardır, bir canlılık vardır.
Ve burada e, aynı zamanda arkadaşlık e, vardır. Kişi biraz böyle canlı enerjilerde iletişim kurayım, konuşayım, kendimi ifade edeyim. Yani bir hareketlenme durumu var kişide. Bir e, eylem, bir atağa geçme enerjisi var. Ve gerçekten de e, kale gibi bir duruşu var arkadaşlar. Yani sağlam bir duruş, kararlılık, aldığı kararların arkasında durma niyeti ve diyor ki kendimden eminim yani. Ve bugüne kadar kafa karışıklığına yol açtığım her türlü durumla ilgili e, ki bunu herkese karşı yapmış olabilir, sadece size karşı değil. Bunlarla ilgili çok daha net bir yaklaşım, istikrarlı bir tutumla devam etmek istediğini söylüyor. Daha kararlıyım, daha netim, kafamda pek çok konuyu sonuca bağladım ve adım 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 böyle basamak basamak bu konularda ilerlemek istiyorum diyor. Ve genel durumlar böyleydi arkadaşlar. Peki şimdi bakacağız tabii ki size neler söylemek isteyecek aklınızdaki kişi. Bugünün asıl teması buydu. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Evet, bu pembe kartları bir alalım bakalım. Böyle minnoş minnoş. Evet, sizinle ilgili, size, size dair daha doğrusu neler konuşmak ister? Karşılıklı oturuyor olsaydınız, belki söyleyemediği, konuşamadığı şeyler vardır. Neler söylemek ister size? Evet, tılsım dokuzlusu çok güzel. Sizin aslında ne kadar çok şeye sahip olduğunuzu söylermiş arkadaşlar. Yani düşündüğünüzden çok daha güzel olduğunuzu mesela. Düşündüğünüzden çok daha donanımlı, düşündüğünüzden çok daha fazla böyle göze çarpan, dikkat çeken bir insan olduğunuzu söylermiş. Tabii bu kartta kişiden üstün olduğunuzu da gösteren bir karttır arkadaşlar. Her anlamda bolluk ve bereket içinde yaşayan biri olabilirsiniz ve bu anlamda kişi kendisiyle sizi kıyaslıyor olabilir ama bu kartta bir hayranlık vardır. Beraberinde bir saygı vardır. Ee, ve e, tabii ki de bir sevgi de vardır arkadaşlar. E, o yüzden burada kişi ilk olarak bunu söylermiş. Yani aslında tahmin ettiğinden çok daha iyisin. E, çok daha güzel şeylere sahipsin. Belki kendini bazı konularda yetersiz buluyorsun ama emin ol ki benim gözümde çok güzel bir yerin var diyor arkadaşlar. E, ve hatta bu üstünlüğünüz, sizin sahip olduğunuz şeyler, e, belki de kişide e, arkadaşlar bazı kıskançlık duygularını tetikliyor olabilir. Bakın burada bunu da söylüyor belki de. E, yani bu arada bir takım engellere de yol açıyor olabilir. Ya da bu kişinin size karşı bakış açısında kendisi gibi olmasını engelliyor olabilir. Sizin üstün oluşunuz, e, sizin pek çok konuda bir şeyleri aşmış olmanız bu kişi için e, belki de bir e, sıkıntı, bir engel noktası olmuş olabilir. Biraz da bu var çünkü burada.
Ee, ve bu kişi e, aslında bu problemleri ortadan kaldırmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Ee, bir şeyleri yeterince e, sınırlandırdım, bir şeyleri yeterince e, rayına oturtamadım, özgür davranamadım ama bu saatten sonra özgür olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi e, kesinlikle sizinle ilgili koyduğu sınırlar ya da kafasında koyduğu sizinle ilgili ön yargılar var ise e, tamamıyla bunlardan soyutlanmak istediğini, çünkü belki de sizi yanlış tanıdığını, size karşı ön yargılı olduğunu e, ama sonrasında fikirlerinin çok değiştiğini söylüyor. Bu yüzden de artık bu saatten sonra engel koymak yerine ya da bazı konularda sürekli seni aşağılamak, bastırmak, ezmek yerine e, bu ilişkiyi seninle doya doya yaşamak istiyorum diyor arkadaşlar. Burada e, sizinle özgürlüğü doyasıya yaşamak isteyen bir insan var. Özellikle dış etkenlere çok bağımlı biri ise ve başkaları ne der korkusuyla yaşayan biri ise ya da ailevi sebeplerden dolayı böyle bir durumdaysanız kesinlikle kişi bu etkenlerden bağımsız bir şekilde kendi hür iradesiyle bu ilişkide var olmak istediğini ve bu ilişkiyi tüm benliğiyle yaşamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani burada bir e, kalıpları kırma, zincirleri kırma durumu var. E, bir takım riskleri göze alma niyeti içinde. Çünkü dediğim gibi size karşı hem hayranlık hem de saygı e, duyan, hatta zaman zaman şöyle düşünen bir insan var. Yani o kadar e, her şeye sahip ki, o kadar her şeyi aşmış ki aslında bana ihtiyacı bile yokken benle olmak istiyor şeklinde kişinin içinde aslında soru işaretleri de var. Yani niye ben? Aslında hani pek çok insanla olabilir. E, belki onun ayarında pek çok kişiyle olabilir ama o beni seçti şeklinde bunu da e, ekstradan size söylüyor ve kendi de bunu iç ses olarak belki söylüyor arkadaşlar. E, ve bu kişi e, aslında bugüne kadar e, sizin önünüze çektiği engellerin ve e, belki de size verdiği ani tepkilerin, hatta bir kısmınızın arasındaki ilişki bitmiş olabilir, bir ayrılık ya da şok veren bir olay yaşanmış olabilir. Tüm bunların aslında kişinin hayal kırıklığı yaşama korkusundan kaynaklandığını söylüyor. Yani bu kişi aslında sizden pek çok beklentiye sahip biri. Ama işte bu beklentilerin boşa çıkması ve en önemlisi de kontrolcü bir kişiyle karşı karşıyasınız arkadaşlar. Bir şeylerin kendi kontrolü dışında gelişmesi bu insan için bir korku. Bu yüzden de biraz geri durmak, belki de biraz böyle kendini çek, geri çekmek durumunda kalmış. Bir takım engeller araya konmuş. Ama dediğim gibi bunları da göze alacak artık. Yani bu, bu saatten sonra bu kişi hayal kırıklığı yaşamayı da göze alacak. Çünkü dediğim gibi sizi öyle bir yere koymuş ki e, bu kişinin hayatında gerçekten çok özel bir yeriniz var ve bu kişi bu ilişkiyi doya doya yaşamak istediğini söylüyor. Ve E, bu kişi arkadaşlar size sunabilecekleri konusunda bir endişe yaşıyor. Şu anda size bunu söylemek istermiş. E, yani şu anda hayat akışı içerisinde belki de e, tam zamanlama olarak hani doğru bir zamanlama olmayabilir pek çok şey için. Evet, sizi istediğini, çok beğendiğini söylüyor. E, ama sana şu an verebileceklerimden emin değilim ya da şu an sana verebileceklerim seni tatmin eder mi şeklinde e, kişide yoğun bir kaygı var arkadaşlar. Bunların sizi tatmin etmeyeceğini e, düşünüyor. Bundan dolayı üzülen, endişelenen bir insan var. E, sanki nasıl yaparım ya da nasıl yaparız, bu ilişkide nasıl var oluruz şeklinde düşündüğünü söyleyebilirim. E, dediğim gibi bir kısmınız ayrılık yaşamış olabilir. E, bu kişi bu ayrılığın e, ya da şu anki bu mevcut düzenin kendi olumsuz bakış açısından kaynaklandığını söylüyor. Çünkü bu kişi e, aslında bir şeyleri kendi bakış açısıyla sabote etmiş arkadaşlar. Yani aslında şöyle söylüyor, biraz daha bu ilişkiden keyif alsaydık ya da biraz daha keyif alsak, bu ilişkinin motivasyonlarına kendimizi versek, e, iyi ile iyi durumlara yönelsek, odaklansak, yani bunu ben yapsam diyor. E, belki de bu ayrılık olmayacaktı. Belki aramızda engeller olmayacaktı, üzüntüler, acılar olmayacaktı diyor. Yani bu kişinin biraz daha eğlenmeyi bilmesi, biraz daha empati göstermesi ve e, ilişkiyi e, keyif alarak yaşaması e, gerektiğinin farkına varmış ve o yüzden de size böyle bir itirafta bulunuyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında da e, bu kişi e, sizinle ilgili konularda e, ne yazık ki çok sabit kalamadığını söylüyor. E, kararsız kaldığını, hatta belki kafasını karıştıran farklı insanlar olmuş olabilir. Dikkati işiyle, gücüyle, ailesiyle dağınık olmuş olabilir. E, o yüzden de hani sen aslında çok değerliydin benim için ve benim için çok fedakardın ama aynı oranda sana gelemedim. E, senin gösterdiğin olgunluğu ben sana gösteremedim diyor. Burada sizin aslında e, ilişkiye bakış açınızın çok daha net olduğunu, duygularınızın çok daha net ve ortada olduğunu söyler. E, yani sizin ne istediğini bilen taraf olduğunuzu e, ama onun bu duruma karşılık e, ne yazık ki böyle olmadığını söylüyor. Bundan dolayı da kendine çok kızıyor arkadaşlar. Sizin kadar kararlı ve net olmadığı için e, ve sizinle ilgili e, yaşadığı tecrübelerden pişmanlık duymadığını, aslında e, sizin geldiğiniz gibi gelmenin ilişki için daha e, iyi olacağını ve ilişkiye çıta atlatacağını söylüyor. Ve bu yüzden de kendine kızan bir insan var. Yani o ne kadar olgun, o ne kadar istediğini bilen bir tavırda. Oysa ben ne yaptım? Kafa karışıklığına yol açtım. Yanlış sinyaller yolladım belki. O kişinin de enerjisini düşürdüm diyor. Yani bunların farkında. Çünkü dediğim gibi negatife odaklanan, son derece kontrolcü, her şey benim kontrolüm altında ilerlesin diyen ve belki de duygularını açıklama, açıklamaktan, açmaktan inanılmaz derecede korkan ve kaçan bir e, kişi söz konusu burada arkadaşlar. E, ama bunlardan dolayı kesinlikle kendisine çok kızıyor, bunu da söyleyeyim.
Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi ilişki içerisinde bazı dayatmaların olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hani bu kişi için şu önemli. Zorla ya da baskıyla dayatılan işler bana uygun değil diyor. Tabii bunu size o, o da yapmış olabilir, siz de ona yapmış olabilirsiniz. Bunu bilemiyoruz ama burada kişinin söylediği şu: her iki tarafta birbirine zorla ve dayatılan bir iş şeklinde e, çıkmasın. E, kişiler bunu kendi gönlüyle yapsın diyor. Burada çünkü baskı kartımız çıktı arkadaşlar. Kişiyi düşündüren en önemli olay bu. E, o yüzden de hani birazcık kendi haline bırakılmak ve e, gönüllü adımlar, gönüllü hareketler bekliyor. E, eğer o sizi bir baskı altında tuttuysa bunu size yapacağını söylüyor. Yani rahat bıraktığı, bir şeyleri size dayatmadığı, zorlamadığı bir ilişki istediğini söylüyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi eğer şu anda görüşmüyorsanız kesinlikle sizi uzaktan takip ediyor, stalkluyor diyebiliriz. Ee, ve e, kesinlikle kapana kısılmış durumda. Hangi konuda biliyor musunuz? E, kalbi ile aklı arasında kalmış bu insan arkadaşlar ve dengeyi bulmaya çalışıyor. Bakın yani e, evet duyguları var e, ama bir taraftan da mantık onu dürtüyor. Diyor ki e, teslim olma. Evet duyguların var ama işte duygularına teslim olursan şöyle şöyle olur. İşte bir takım kötü senaryolar yazıyor kafasında. E, dolayısıyla mantık sürekli onu uyarıyor. E, ve bu yüzden de bu kişi dengeye gelmeye çalışıyor. Hatta bir kısım aklınızdaki kişiler arkadaşlar kendini kapatmış olabilir. Neden? Kalbi ile beyni arasında kaldığı için. E, ya da bir kısmı dar bir bakış açısından ilişkiye baktığı ve henüz bazı konularda aydınlanmadığı, farkındalığa ulaşmadığı için kendini kapatıyor ve e, sıkışmışlık hissiyatı içinde e, kalıyor olabilir. E, ama dediğim gibi bu kişi dengeye gelmek istiyor arkadaşlar. E, bu dengede nedir? Bu akıl ve mantık arasındaki dengeyi sağlamaktır. E, bu ince çizgide e, karar kılmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Evet, kartların bize aktardıkları bugün bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi açılımın sonunda her zaman yaptığımız gibi Rumi'den de şöyle üç tane güzel söz alalım. Bakalım bu açılım için neler gelecek. Evet, ilk kartımız değneklerin yedilisi, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir dedi. Evet, yani hem çok güzel bir duygu hem çok yakıcı, yakıcı bir duygu arkadaşlar. Tıpkı bir zümrüt gibi ama aynı zamanda da ürküten, insanı geren bir duygu dedi. E, aşk duygusunu tanımladı Rumi. Peki bu kartı almak istedim. Dinarların üçlüsü, Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar dedi. Evet, bir şeyleri bilmek, bir şeylerin farkında olmak önemli arkadaşlar. E, bu bilgilere ulaştığımız, bu aydınlanmaya ulaştığımız zaman aslında bir şeylerin kapısını açmış oluyoruz. Ve bu açılan kapılar da bizi rahatlatmış oluyor, motivasyonumuzu arttırmış oluyor.
Ve kadehlerin beşlisi, kalpte tezatlık savaş gibidir. Tam da şu son karta denk gelmedim arkadaşlar. Kafes kartına. Yani <clears throat> bana öyle gibi geldi. Ee, burada da iki arada bir derede kalan bir zihniyet vardı değil mi? Kalp ve beyin arasında ve burada da diyor ki kalpte tezatlık savaş gibidir. Yani kalbindeki zıtlıkları bitir. Bu savaşı bitir. O kalpte barış olsun, o kalpte sevgi olsun diyor. Gayet güzel bir bitiriş yaptık Rumi ile. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.